Herkese merhaba, ben Yasemin. Bugün sizlerle Binance Launchpad'in otuz birinci projesi olan Open Campus'tan bahsedeceğiz. Kısaca Edu'dan. Yine daha önceki Binance Launchpad'den çıkan ve videosunu detaylı incelediğimiz Space I D'nin katılım detaylarıyla hemen hemen aynı olduğunu görüyorum. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen videonun detaylarına geçelim. Evet, öncelikle burada Binance'in sitesinin üzerinden genel bir bilgilendirmeyi inceleyelim. Biliyorsunuz Space I D çıkmıştı yine Binance Launchpad'den. Space I D'den bahsetmiştik. Bir beş günlük hesaplanma süreci vardı. Burada da yine aynı katılım zaman çizelgesinde aynı hazırlık, katılım ve hesaplama dönemlerini görüyoruz incelediğimizde. Detaylarına değineceğim ama isterseniz öncelikle bir Open Campus nedir? Ön satış için dağıtılacak olan token adedi, ön satış fiyatı ve bunun gibi detaylara hızlıca geçelim. Öncelikle Open Campus'un eğitici içerikleri ön plana çıkarmak ve hatta bu içerikleri yayarak içerik üreticilerine, eğitimcilere daha fazla gelir sağlamalarını sağlayacak güzel bir platform açıkçası. Bir küçük inceledim. Şimdi size özetine geçeceğim. Toplulukların ki bu aslında burada Web üç topluluklarından, komünitelerden bahsediyoruz. Dünyada görmek istedikleri içeriği oluşturmalarına, bu içeriği sahiplenmelerine, yaymalarına ve hatta tanıtmalarına olanak sağlayan bir platform olarak ortaya çıkıyor Open Campus. Ve hatta en başta bahsettiğim bu eğitimcilerin gelirlerini arttırma, gelir elde etme haklarını onlara ekstra bir şekilde tanıma, buradaki içerik üreticilerinin, eğiticilerin bu tarz sistemleri de var. Protokol ekosistemde de burada detayında demiş ki topluluklar ihtiyaçlarına uygun eğitim içeriklerini üretebilmek için belli bir fon sağlamaları gerekiyor biliyorsunuz. Bu fonu sağlamak için ortaklıklar yapılabilir ya da bu içerikten öğrenmek için blockchain teknolojisi kullanılabilir. Bu içerik dağıtılabilir vesaire. Bu da aslında tam olarak buradan bahsediyor. Hatta hayırseverler eğitim amaçlı bağışlarla doğrudan desteklenebilir veya akıllı bağışlarla zincir üzerinden bağışlarını yapabilirler denmiş. Bu akıllı bağışlar kelimesi dikkatimi çekti. Türkiye'nin doğu bölgesinde yaşanan deprem faciasından sonra biliyorsunuz sosyal medyadaki influencerlar, Türkiye kripto influencerları, önemli traderlar bir kamuoyu oluşturarak dijital wallet ve kripto bağışı başlatmıştı. Yüklü miktarda bir meblağda para toplanmıştı. Tabii ki bu akıllı bağışla aynı şey değil ama sistemlerin nasıl merkeziyetsizleştiği ve hatta kripto ile entegre olduğunu da buradan görmemiz mümkün. Yani burada gördüğümüz kocaman bir platform, büyük bir kütüphane gibi düşünebilirsiniz bunu. Open Campus nedir, ne değildir bundan da bahsetmiş olduk. Şimdi dönüyoruz Open Campus Edu'nun ön satış hakkı için neler yapmamız gerektiğini.
Yine daha önceki Space I D videosunda da bahsettiğimiz gibi detaylar ve katılım şartları tamamen aynı diyebiliriz. Token'ın adı Open Campus kısaltması E D U. Launchpad'in üst limiti iki buçuk milyon dolar kadar. Toplam token arzı bir milyar E D U. Binance Launchpad'e ayrılan toplam token ise elli milyon E D U, yani toplam token arzının yüzde beşini tekabül ediyor bu da. Halka açık token satış fiyatı, yani token'ı sizlerin bizlerin satın alabileceği fiyatta bir E D U, yani sıfır nokta sıfır beş dolar olarak hesaplanmış. Ve sadece B N B tutmanız ve hiçbir şey yapmamanız yeterli olacak. Space I D'de de olduğu gibi. Kısa bir şekilde hemen bu hazırlık, katılım ve hesaplama dönemlerinden bahsedelim yine. yirmi üç Nisan Türkiye saatiyle üçten yirmi sekiz Nisan üçe kadar sürecek bu, e, hazırlık dönemi. Hazırlık dönemi dediğimiz şey aslında hiçbir şey yapmayarak elinizdeki B N B'lere dokunmadan tutmanız olacaktır Spot Wallet'ınız üzerinde. beş gün boyunca her gün anlık görüntülerle hesaplanacaktır. Bu yüzden aralarda B N B'leri ekleyebilirsiniz. Tabii ki herhangi bir şey için çıkartabilirsiniz. Bu sizi ön satış hakkından etmez. En düşük miktarın sıfır nokta bir B N B olduğunu unutmayalım. Ama tabii ki ne kadar çok B N B bulundurursanız o kadar fazla bu ön satış haklarına kazanma şansınız oluyor. Tabii ki B N B miktarı çok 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 düşük olduğunda çok da fazla bir ön satış bileti hakkı alamıyorsunuz. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Hazırlık döneminin beş gün süreceğinden bahsettik. Katılım dönemi yirmi sekiz Nisan günü Türkiye saatiyle dokuzdan yine aynı gün içinde Türkiye saatiyle on ikiye kadar sürecek. üç saatiniz olacak yani katılmak için Edu'nun ön satış çekilişine. Katılımlar bu süre boyunca hak kazanan tüm kullanıcılar için üç saat boyunca açık olacak ve asıl katılımı bu üç saat içinde yapacaksınız. Yani yirmi sekiz Nisan'da. Şu an hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece elinizdeki B N B'ye dokunmadan orada tutun yeter ve yapabiliyorsanız, eğer E D U ile ilgileniyorsanız tabii ki daha fazla B N B koyarak orada tutmak kazanacağınız E D U adedini ya da kazanma ihtimalinizi arttıracaktır. Kullanıcılar B N B'lerini tahsis etmeden önce token satın alma sözleşmesini de imzalamalıdır. Bu da katılım kısmında. yirmi sekiz Nisan günü buna da dikkat etmeyi, bu sözleşmeyi de imzalamayı unutmayın. Ve B N B'lerinizin tahsis edildikten sonra kilitleneceğini, token dağıtımına kadar B N B'lerinizi geri alacağınızı unutmayın. Kimse sizden onları almayacak, sadece kitleme işlemi yüzünden dokunulamaz olacaklar. Hesaplama dönemi yirmi sekiz Nisan on ikiden yirmi sekiz Nisan günü saat bire kadar gerçekleşecek. Bu bir saat içinde bu hesaplamayı gerçekleştirecekler ve nihai token dağıtımı yine yirmi sekiz Nisan günü saat birde gerçekleşecekmiş. Alacağınız token miktarı hesaplanarak buna gelen kilitlenmiş B N B tutarı bakiyenizden düşürülecek. Ve bu işlem tamamlandıktan sonra hem E D U hem de B N B bakiyeleriniz cüzdanınıza transfer edilmiş olacak. Yani B N B'yi kaybetmeden kazandığınız değerinde E D U'yu wallet'ınıza almış ve çekmiş olacaksınız. Yine buradan Open Campus proje bağlantılarını inceleyebilirsiniz. Web sitesini mıncıklamak isterseniz burada bu eğitimcileri bir araya getirme ve eğitici içerikleri eğitimcilerin de gelir sağlayabileceği hale getirmek, arttırmak, daha hızlı yaymak, tanıtımlarında ön plana çıkarmak. Özellikle bizim sektörümüz için önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğitici içerikler çok kıymetli ve çok az. Bu yüzden bu tarz projelerinde dikkat çekme ihtimali yüksek. Bir göz atmayı unutmayın derim ben. Şöyle bir de buradan detaylarına bakalım. bir sıfır nokta sıfır beş dolardı. Dağıtılacak olan token elli milyar adet kadar. Katılabileceğiniz en düşük B N B oranı sıfır nokta bir B N B ama unutmayın ki pek bir faydası olmayacaktır. Bu da çok düşük bir miktar. Bir katılımcının da maksimum katılımı on beş bin dolarlık olabiliyormuş. Yani bu da üç yüz bin edu kadar ediyor. Binance Launchpad üzerinden çıkacak Open Campus özelinde de bütün detayları topladığımı düşünüyorum. Eğer siz de elinizde B N B tutuyorsanız Wallet'ınızda spot'ta ön satış hakkı için beş gün boyunca B N B'lerinizi hesapta tutmayı ve yirmi sekiz Nisan günde katılmayı unutmayın. üç aşağı beş yukarı bütün detayları topladığımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.